Canım kuşçuklarım, hepinize tekrardan selamlar. Ben Green Papi. Bugün sizlerle paket açılımı yeni bölümünü çekiyoruz. Bu 19.
Ben de Blaze.
Yok, 20. bölüm bu, 20.
Burada yeni gelen aracımız
Burada yeni bir araç var.
şu an açtık. Şimdi de yeni aracımız Polis Şimşek McQueen.
Ve bu da Arabalar Yollarda'nın B filmi adlı bölümünde Şerif Yardımcısı Hazard'da oynayan Şimşek McQueen. Evet, biraz polis Şimşek McQueen gibi.
Ve
Şu üstüne kaplayan sıvı da filmde rol yaparken üstüne bulaştırılan sıvı.
Toplantıdaki arkadaşlarımızı bir tanıyalım.
Evet. Kırmızı İtfaiye, Bayan Fritter, Ryan, Jackson, Tim, Daniel Swerves. Seni hiç sevmedim Paul. Sen Michael Rotor. Sen de Sheldon Shifter. Sen Airborne, son açtığımız, hatırlarsınız. Burada Cruz ve Mağara Mater'ı var. Onu açtık biz. Çünkü kuşçuklar çok kötü bir şey oldu yani.
Tamam. Şimdi ne zamanı?
Paketi açma zamanı.
Polis Şimşeği açma zamanı. Gel bakalım hadi.
Polis Şimşek deme şuna. Polis Şimşek deme şuna.
Polis Şimşek işte.
Da sadece filmde bir karakteri oynuyor.
Hadi.
Başka bir işlevi yok. Görünüş amaçlı yapıyor. Rol. Hani nasıl Brookhaven'da role play yapıyoruz ya, onun gibi. Veya Feather Family'de.
İşte bu.
Aa! Yalnız çok komik bir haldesin Şimşek. Oo, yalnız güzelmiş.
Mağara Mater de gelsin. Ben de buradayım.
Hoş geldin Mater aramıza.
Tekrar hoş bulduk.
Kuşçuklarımıza da bir merhaba de istersen. Ben kanal açtım.
Merhaba.
Ki baya 1,5 yıl önce falan açıldı bu kanal.
Of, çok fena kirlenmişim. Üstümden bir şekilde çıkartmanın yolunu bulacağım.
Nasıl iyi rol yapabiliyor musun bari?
Yapabilirim canım.
<laughs> Tamam, o zaman şunu söyle. Sakın bana bakma.
Bakmayın sana sakın bana.
Hayır. Repliğin şu. Sakın bana bakma.
Sakın bana bakma.
Tamam. Şimdi üstüne sıvı püskürteceğim. Şaşırmış gibi yapacaksın böyle. Aa, yapabiliyor. Sen yapamıyordun.
Tamam, şimdi bir animasyon zamanı. Hemen geleceğiz biz.
Toy Machine onun adı. Ve
Time Machine'de görüşürüz.
evet. O zaman videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Hoşçakalın.
Sevgiyle kalın. Toy Machine zamanı.
Oto yıkamaya gelecekler.
Ha, bu arada kanka şeyi göstereyim mi? Bir sonraki videonun konusunu göstereyim mi?
Ha. Evet, tamam.
Hayır, bir sonraki bir paket açılımının.
Konusu sanırım bir doğa tarihiyle ilgili.
Kuşçuklar, çok güzel bir paket açacağız bir sonraki bölümde. O şu an bize geldi ama bu videoyu arabalar karakterlerine ayırmak istedik. O zaman sevgiyle kalın.
Hadi Toy Machine zamanı.
Bu arada bunlar arabalar yollarda ya ait. Sevgiyle kalın.
Eh kankalar. Saatler olsun Mater. Şimşek sana da saatler olsun. Sağ olun ya.
Evet.
Ah, Mater'la ben biraz şakalaşayım mı? Hey Mater. Hey ne oldu Şimşek ya?
Kuşçuklar bu Japonca dublajı. Filmin.
Mater.
Şimşek sen ne yaptın az önce Mater?
Ben ne yaptım?
Şey dedi Japonca'da, yarışçı olsaydın neden söz ettiğimi anlardın ama değilsin. Anlamazsın.
Ya yapmayın öyle şeyler, kavga etmeyin. Biz sadece şakalaşıyorduk.
Böyle şakalaşma olmaz.
Böyle şakalaşma mı olur ya?
Haklısın Airborne.
Ama harikaydı. Biraz komikti Japonca kısmı komikti. <laughs>
Japonca komik ama söyledikleri komik değil. Sadece dublajı komik. Japonca.
Şimşek McQueen polis mi olmuş? <laughs>
Ha? Gülme! Dalga mı geçiyorsun? Gel buraya.
Hakikaten ya.
Michael.
Şimşek biraz polis gibi görünüyor.
Michael gel. Gel gel.
Ne yapacağım?
Amirim. Şimşek amirim.
Ne oldu?
Tutuklayın onu.
Kimi? Michael? Sen alay mı ettin benim polisliğimle?
Dalga geçti evet.
Özür dilerim. <laughs>
Dur onu hapse.
Dur biraz zaman tanıyalım. Neyse. Sonraki paket açılımlarında görüşeceğiz. Sevgiyle kalın.
Evet. O zaman ne yapalım? Biraz kutlayalım mı bugünü?
Kutlayalım.
Bu arada kuşçuklar haberiniz olsun. Salı günü 23 Nisan var.
23 Nisan'a. Evet 23 Nisan. Kaçao.
Of Ban Ban oynayacağım. Tam 23 Nisan'a denk gelir mi bilmiyorum. Ama ne belki gelir. Neyse sevgiyle kalın. Hadi bay bay. Ben kaçar. Oh.